Ukrayna vatandaşları Beyoğlu'nda bulunan Rusya Başkonsolosluğu'nun önüne giderek eylem yaptı. Protestocular hep bir ağızdan savaşa hayır sloganı attı.
İstanbul'da yaşayan Ukrayna vatandaşları Rus ordusunun Ukrayna'ya düzenlediği saldırıları protesto etmek için Rusya Başkonsolosluğu önünde toplandı. Başkonsolosluğun bulunduğu İstiklal Caddesi'ne gelen yaklaşık elli kişilik grup savaş karşıtı sloganlar atarak tepkilerini gösterdi. Protestocuların Putin dursun, savaşa hayır yazılı pankart ve dövizler taşıdığı görüldü. Rusya Başkonsolosluğu önünde toplanan grup adına Tatyana Özyıldız isimli Ukraynalı kadın bir konuşma yaptı.
Bugün sabah dörtte Rusya bizim memleket Ukrayna'ya saldırıma başlamıştır. Uyuyan vatandaşlarımıza vuruldu roketle, tankla, helikopterle. Biz burada savaş durdurmak için üçüncü Dünya Savaşı başlamıştır.
Özyıldız, Putin saldırıyor, Putin öldürüyor diyerek tepkisini dile getirdi.
Putin saldırıyor, Putin öldürüyor. Neden herkes susuyor? Biz burada bizim milletimize Ukrayna'da destek vermek için toplamıştık. Aa, e, şu an e, arada çalışıyor mobil e, telefonları ama e, zor. Birkaç şehir vurulmuş. Haber çok zor geliyor. Çok kişi öldü diye düşünüyoruz çünkü gece vurulmaya başladı.
Basın açıklamasının ardından protestocular slogan atmaya devam etti.